Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber <laughs> Minecraft'tayız. Arkadaşlar <laughs> ilk videoda çok gülmüştük. Bugün yanımda kimler var?
Yapmıyorum ya. Yapmıyorum ya.
Bugün yanımda kimler var?
Bayağı bir büyük. Kimler var?
Kimler var?
Ben de size soruyorum. Kimler var?
Kim var?
Senin ismin ne?
Ben varım. <laughs> Tövbe tövbe. Evet ben varım.
Kayra ve Kaan var arkadaşlar. Meymeletsizler.
Sen kendine bak ya.
Kendime bak.
Oğlum bu nasıl bir yol? Hiç beğenmedim.
Arkadaşlar bugün biz şey mi?
Yapmıyorum ben ya hiçbir şey.
Niye lan?
Abi 6,5 saatte kazıyorum ya.
Hapse atılacaksın. <laughs> Ya bak.
Ben burada şey yapıyorum. Hapishane yapıyorum.
Allah abi.
Arkadaşlar yorumlara YouTube arkadaşlar hapishane yapacağız ileriki bölümlerde.
Abi.
Yo ben şu an yapıyorum.
İsmi bekle. Tam.
Ben yapıyorum şu an.
Hapishanemizin ismi ne olsun yorumlara yazın. Bir videoyu durdurabilir misiniz?
Hayır ya yeter.
<laughs> Ya ye.
Ben yol yapabilir miyim?
Kankam.
Ya ama düzgün yap kanka.
1, 2, 3.
Tamam.
Sakın benim buraya bulaşma.
Yok.
Benim buralar iş.
Bir dakika. Bloğun adı ne?
Evet.
Kubas mıydı?
Arkadaşlar diyeceksin, aa
Yok.
Bilmiyorum ki kanka.
abim yoluna gelmişim. Zaten bitti bak.
Kanka şu bloğun adı ne kanka?
O bloğun şey ya beyaz beton zaten yazıyor.
Beyaz beton. Oğlum ne oldu kastı lan?
Beyaz beton.
Evet yazıyor.
Arkadaşlar yorumlara hapishanenin isminin ne olması gerektiğini yazın. Eğer bir bekle.
Hapishane diyorlarmış. Ben bir bilmek alırım.
<laughs> İsmine en 5 tane yorumdan fazla gelirse eğer bir isme onu yapacağız arkadaşlar. İnşallah gelir. Aklımda bir hapishane ismi var. Ya Kayra ne yapıyorsun? Köy yoluna hapishane mi yapılır Kayra?
Hayır.
Kaçakçılar köye giderse.
Şehir.
<laughs>
Ya abi dön oradan. Harbiden şehrin tam yanın. Aa ben aa.
Buradan dümdüz gideceğim Kayra ben.
Ya niye? Dön abi dön. Ne alaka?
3, 4, 5.
Şehrin yanında köy mü olurmuş ya?
Hayır oğlum dümdüz gideceğim ben buradan.
Azıcık uzakta olması
Basacağım basacağım.
Şehrin yanında köy mü olur ya?
lazım.
Ya basacağım oğlum basacağım.
Hayır oğlum.
Hemen şurası köy lan, ne konuşuyoruz? Şurası köy değil mi? Kaan bak lan şurada 5 kilometre ötede köy değil mi? Biz burası Çorum merkez diye geçmiyor mu burası?
Köy. Geçiyor.
O zaman boş konuşmayın.
Kime geçiyor?
Kanka. Adamı sinir etme. Agresifim, kompleksliyim.
Tamam. Tamam. En çok sinirli sensin. Tamam. Sakin ol.
Kaan.
Sen sakin ol.
Ben de uçmaya çalışıyorum.
Merhaba Cano. Bizdeki eurolar filo.
Ne oluyor?
Ne dediğimi bilmiyorum ben de yok.
Arkadaşlar bir şey diyeyim ben.
Arkadaşlar.
Kışkırtma çekmiyorum. Harbi çekmiyorum.
Ya ben anladım. Ben anladım.
Çekmiyorum.
Bana mı çekiyorsun Kaan'ı mı?
Çekmiyorum.
Bana.
Onu da söyle bari. Kesin bana.
Arkadaşlar o zaman kışkırtma ya. Zaten yaptığınız okursunuz belki kışkırtma falan filan. Ben yapıyor muyum? Yani ben yapıyorum yani.
Evet.
Sen bir...
Yüzümüzü görsen arkadaşlar.
<clears throat>
Ben yolda yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum ben ya.
<laughs> Tövbe.
Ben dileneceğim ya.
Ne?
Ben dileneceğim ya.
Tamam kanka.
Hapishaneye atılacağını biliyor musun?
Bir karton bulabilirsen yap.
Kapının önünde dileniyorum.
Sen hapishaneye atılacağını biliyor musun?
Şoka girenler para üstüne.
Ya da fişi yere atınca kağıtçılara satarsın.
Biz niye konuşuyoruz ya?
Allah rızası için abi. Bir para abi. Abi para.
Kaç tane hiç aklımda yoktu bak.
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 Abi para.
Bak.
Parası olan var mı abi?
Yok.
Kayra Netherite'dan yap lan.
Abi bir para.
Kimse kaçamaz.
Allah rızası için abi. Bir TL.
Nefes alacak delik olmasın. Ölsünler.
Lan bir git.
O sırada para cezasını hapishaneye çeviren arkadaş. Hapishanede kaldığım süre boyunca çalışsam öderdim ama.
Abi şey yapacağım. Şimdi böyle bloklar yapıyorum ya. İçine de şey bu kadar büyük yaptığını niye biliyor musun? İçine şeyden yapacağım.
Abi Allah rızası için para abi.
Bana niye anlatıyorsun dayı?
Ya abi herkes görecek zaten bunu.
Abi Allah rızası için para.
Bana niye anlatıyorsun dayıcım?
Sana ne?
Bu kim la? Kaan'mış.
Allah rızası için para abi.
Dilenciyi görmezden geliyor.
Abi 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 abi
Ama
<laughs> Bak şimdi.
abi para abi.
<laughs> Mister.
Abi para abi. Abi.
ya sus.
Abi para.
<laughs>
Abi para. Abi para abi. Abi. Abi para abi.
Kanka biz niye şarkı kuruyor? Bilen mi diyerekten?
İşte. Evet. Abi para abi. Abi money money. Oo.
Money money mi?
Hadi bay bay.
Money money mi?
Allah razı olsun.
Dur lan dağıtıyor. <laughs>
Allah'ım bana günahlar.
Ya buraya koyma Kaan ya.
Ne yaptınız?
Aa, bak seni.
Ne yaptınız?
Oğlum yaratıcı da istesen 5 katını alırsın. <laughs> Özürlü dilenci.
Ya arkadaş.
Oğlum kim bunları atıyor buraya?
Atmıyorsun oğlum. Burası benim şehrim.
Hayırdır dayı? Arkadaşlar şehirde yapılan binaların %99'u benim.
Çalışan. Aynen aynen. Çalışıyor sadece. Ben onun parasını vereceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır vermedin. Senin ya Kayran oturduğu ev bile ben yaptım.
Vereceğim ama. Abi şu an biz evdeyiz biliyorsun değil mi?
Hayır o evi demiyorum.
Saat kaç? 20:30.
Lan 30 dakika sonra Kaan gidecek ya.
30 dakika mı?
Benim Microsoft hesabı açalım. İşte eve gittiğimiz zaman oynayalım işte.
Ya Microsoft'ta ya.
Nasıl YouTube nasıl çekeceğiz?
Çekiliyor kanka kolay. Bebek.
Konuşurken çekemeyiz.
Boşver.
Ne oldu kanka? Niye sinirlendin?
Kanka sinirlenmedim. Hani oyunu konuşmak var ya.
Var mıymış?
Evet.
Hello. Var değil mi?
Evet kanka işte Microsoft hesabı açalım. Eve gittiğimiz zaman da o çekek rahat rahat.
Bence hiç gerek yok.
Şöyle bir şey yapsak mı?
Hı.
Benim annemin numarasını ben şey kayıt edeyim sizin için.
Mantıklı. Adam biliyor bu işi.
Yani bu kadar.
Hayır hayır kanka Microsoft hesabı açalım diyorum. Minecraft falan oynayacaksak diyorum.
Minecraft oynayacağız da.
Kanka
Ya kanka bence Brawl Stars çekelim.
Kanka şu an oynayalım ondan sonra.
Kanka bence Brawl Stars çekelim.
Bana
Abi ben bu yolu nasıl yapacağım? Komut kullanabiliyoruz. Kullansam keşke. Kullanabilsem keşke.
biliyorum kanka ben o komutları falan. Ben sadece bak şunları biliyorum.
Ben de bilmiyorum.
Bekle yapayım.
Ya ne biliyorsun? Gündüz gece falan mı? Onlar ben de biliyor.
Ya bir köy çok uzak yapmaya gerek yok değil mi? Ne gerek var kanka?
Selamünaleyküm
Arkadaşlar her blok yarım kilometre sayısı.
Bak ata.
Ne yapayım?
35 saniye hızlı.
Ha.
Okey de.
Ya ben bulamıyorum.
Oha lan.
Abi ben bulamıyorum.
Kaan Sony'ye döndü.
Abi ben bulamıyorum.
<laughs> Neyi la?
Şey ya hani tam hiç kırılmaz bir şey vardı ya.
Netherite.
Bedra.
Ay Bedrock işte, ben ne diyorum.
Bedrock mı?
Netherite neydi la?
Bedrock
Ha
Ben ne bileyim
mıydı?
Netherite şey.
unuttum.
Bedrock aynen.
He ben şeye Turgut'tan yapıyorum ya.
Ne? Nasıl yazılıyor? Nasıl yazılıyor? Arkadaşlar Fenerbahçe oldum burun benim. Nasıl yazılıyor?
3 4 okey. Bilmem. Ya bak oğlum şeyde
Bedrock mı ya?
Kayra diye yap.
toprak biyomundan. Toprak şey var ya.
Ha doğru.
Buraya yapayım mı la köyü?
Yap lan.
Baksanıza.
Yap.
Ya uzak değil ki o kadar.
Çok uzağa gitme de. Bana o yeter.
Tamam buraya yeter mi Kaan?
Yeter.
Ya abi şuraya köy mü olur ya?
Ya Kayra ne istiyorsun? Ne bekliyorsun bana?
Dümdüz gel böyle ya.
Tamam o zaman 2'ye düşüreyim. Şeriti <laughs> düşüreyim arkadaşlar. Ben yapacağım onu.
Allah Allah.
Şuradan şerit düştü. Kaan ögesi komut bloğu.
Ne yaptın lan?
Ne yaptın lan?
Ne yaptın?
Ne bir şey yapma.
Ya komut bloğu koymuş. Ya Kaan ya.
<laughs>
Özür mü Mahmut?
Ama ya. Çocuğa.
La hayır, bir yeri kırma. Şimdi bak şeriti 1'e indireceğim.
Kayra nerede?
<laughs> Şerit 1.
Çok teşekkür ederim.
Oğlum bunun adı ne ya? Bakamıyor.
Neyse benimki F-16'da hala geçiyor mu la burada?
Bakamıyor ya.
Kanka geçmez bu arada. Senin şeyin değil ya.
Kanka.
Hı.
Şunun adı neydi ya?
Bak şu evler gözükmeyene kadar yapacağım
Bulamıyorum, bulamıyorum, bulamıyorum.
Kanka.
arkadaşlar.
Ne?
Toprak yerine geçip en sona baksana.
Bu ne?
Aa!
Bu ne kanka? Bu ne kanka?
Tövbe tövbe. Arkadaşlar.
Aklımdan neler geçiyor tövbe tövbe.
Ata ne yapıyor? Oha Ata'nın gittiği yola bak. Afrika'ya kadar gitti.
Abi gittiğim yol yol değil. Beni bu yoldan al. <laughs> Afrika'ya gidiyoruz sanki.
Ben kendime hız veriyorum da ben Ata'nın ta özelden geleceğim.
Yeter herhalde. Gözükmüyor evler. Okey. Köyümüz burası olacak arkadaşlar. Köy yolu bozuk her zamanki gibi. Yani o kadar düzgün olmasına da gerek yok.
Arkadaşlar ben bazen görüyorum böyle videolar izliyorum böyle Minecraft bizim gibi oynayanları. Şey böyle elmastan falan yapıyorlar böyle. Yani bilim kuzenlerim de yapıyorlar.
Çok zengin.
Ama saçma yani böyle zengin göster.
Elmas güzel durmuyor ki. Elmas güzel durmuyor ki.
Aynen ya.
Elmas güzel durmuyor ki.
Böyle beyaz böyle yani.
Elmas güzel durmuyor ki.
Abi söylüyorum ya.
Özürlü müsün desene oğlum.
Ne diyeyim oğlum?
Beni şu ışığı yapsam olur.
Kanka ben yapamam.
Aklımdan
Ne şu
Ben şu an yapamam.
neler geçiyor? Ben köy yapıyorum bebeğim.
Köy mü yapıyorsun yoksa yol mu yapıyorsun?
Oğlum biz kaybolmuşuz zaten.
Nasıl kaybol? Yolu takip edince kanka nereye gidersin?
<laughs> Oğlum ben kaybolmuşum.
Sence? Tam biz Kayra ışına.
Bana ışınlanmayın bir dakika, ben de oraya gideceğim. Bana bir kişi ışınlansın, ben de gideyim oraya.
Kayra.
Bekleyin ben şunu bir yağmur
Ya oğlum bu ne? Çekil buradan.
Tamam. Neredesiniz? Ben gidiyorum. Aa, şöyle gidiyorsa.
Köylüler nasıl yapıyormuş?
Şöyle gidiyorsa.
Bak hemen girişe böyle bir tarla yolu
Nasıl neredesin?
Bekle bir dakika.
yapacağım arkadaşlar. Böyle full tarlalar
Sana.
Şu kabı girmek istiyorum
olacak, anladınız mı?
Aa bak bura olurmuş ha.
ben ya.
Buraya yap. Buraya yap. Ben buraya
Oğlum buralar ne?
Şöyle full kenarlarında tarla olur ya böyle.
Yo.
Evet, çok kötü boş.
Arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Hepinize bay bay.
Aa, oğlum.
Abone olun, like atın arkadaşlar. Bu arada haberiniz olsun.
Bay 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 abone olun.
Üçüncüsüne konuşamadım. Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar böyle abone olun, like atın, yorumların hepsine kalp atacağım. Bay bay çünkü öbür
Bay bay.